Burada 1400 adet arı var. Tek tek arıları saydım. Çok fazla varroa çıktı. Toplam 560 varroa çıktı. Buradaki her bir öbekte 100 tane arı var. Varroaları da görecek olursak dostlar, şu bölgede 100 tane, şu kısımda yine 100 tane, burada 100 tane, şurada da 15 civarında varroa var. Bayarici kanalından herkese merhaba değerli dostlar. Bir kovanımız çok güçlüydü. Onun içindeki arıların önemli bir kısmı gitmişlerdi. Yani kovanın önünde falan öyle fazla ölü arı bulamadık. Kovanın içinde de fazla bir ölü arı bulamadık. Yani neredeyse 10 çıta çok güçlü dolu bir arıydı. Kovanın içinde ana arıyı bulduk. Bir miktar arı da ölmüştü. Onları da yıkama işlemi yapıyoruz dostlar. Yani bunların içerisinde varroa var mı? Çünkü en belirgin tespit, kolay tespit edeceğimiz, işte arıların kış döneminde ölümüne yol açabilecek zararlı varroa. Yani başka bir koku, çürüklük vesaire yok. Peteklerde inceledik. Dolayısıyla akla gelen en olağan durum varroa yoğunluğu. Bugün baktım kovanın dibinde az sayıda arı ölmüş halde vardı. Yani toplasanız bir çerçeve arı etmez. Oysa kovan neredeyse 9-10 çıta doluydu. Şimdi bu arıları yıkıyoruz dostlar. Neyle yıkıyoruz? Çekime biraz geç başladım ama koydum ölen arıların üzerine. Biraz da bulaşık deterjanı attım arkadaşlar. Tabi böylelikle ne oluyor? Arılar biraz şişiyor. Bu karın halkaları açılıyor. Eğer varsa aralarında bir varroa gizlenmiş, saklanmış, onlar suya çıkacak arkadaşlar. Biraz daha derin bir kaba alacağım bunu. Biraz daha su ekleyeceğim ve biraz da çalkalama imkanı olursa daha yoğun çalkalama yapmayı düşünüyorum. Çünkü arıların bu abdomen dediğimiz karın halkalarının aralarında da ölmüş varroalar olabilir. Onların da çıkmasını sağlamak gerekiyor gerçek bir rakama ulaşmak için. Yıkama işlemini sürdürüyoruz. Hala sayıma geçemedik. Üst taraf köpük oldu bulaşık deterjanı. Aşağıda da rengi görüyoruz. Biraz yeşile döndü. Arılar henüz ortada, tam tabana çökmediler. İçinde çok fazla varroa var. Şimdi onları da size göstereceğim dostlar.
Yaklaşık 30-35 dakikadır su içerisinde kaldılar. Çalkaladık, yıkadık, köpürttük arkadaşlar. Şöyle bakalım sonuç nasıl olacak. Tabii varovalar şurada kaldı. Onları şu kenara döküyorum ve üzerinden su gezdireceğim. İki tane eleğimiz var. Bir kalın elek, varovaların geçebileceği, bir de varovanın geçemeyeceği ince elek var. Şu şekilde görebiliriz. Burada epeyce varova var köpüğün altında. Tabii ki burayı da tam yıkamadık. Şimdi hortumla suyu buraya çekeceğim ve yıkayacağım arkadaşlar. Evet. Bir kova içerisinde olmadığı şey, bir ev içerisinde olmadığı için su altta birikti arkadaşlar. Şimdi iki şeyi test edeceğim tekrar. Bir, burası yeterince yıkandı mı? Yani hala içinde varroa var mı? Onları biraz daha yıkayarak ayrıştıracağım arkadaşlar. Ardından da tekrar deterjan döküp buradaki ölü arıları biraz daha bekleteceğim. Yani böyle bir sefer yarım saatlik, işte 40 dakikalık bir sefer yıkama bütün varroaları ayrıştırıyor mu? Bu uygulamayı da kendi içerisinde test etmiş olacağım. Evet dostlar, varroalar burada. Şöyle köpüğü gideriyoruz. Ve görüldüğü üzere epeyce bir nüfus var. Şöyle tamamını gösterelim. Tabi bir de sayacağız bunları. Şimdi bu ilk hasılatı buradan alacağız. İlk veriler bu şekilde. Tabi işleme devam ediyoruz. Bunları tekrar deterjanla arkadaşlar yıkayacağım. Biraz daha bulaşık deterjanı. Bu eleği boşalttım buraya. Bunun içerisinden varroalar aşağıdaki eleğe geçiyor arkadaşlar. Şu da birinci yıkamanın sonucu. Bir kısmı burada, bir kısmı da şu beyaz kapak üzerinde. Arkadaşlar şöyle Evet, şimdi bunları birleştireceğim. Oldukça fazla görünüyorlar. Tabii kovan burada ölen arı sayısı ne kadar? Orası da önemli. Birinci yıkamanın sonunda bu kadar varroa çıktı. Onları sayacağım arkadaşlar. Ayrı yazacağım. Şimdi buraya da su koyacağım tekrar. İkinci yıkamanın sonunda da ne kadar çıkacak? Onları da ayrı yazacağım. Çünkü yıkama işlemimizin de sağlıklı olduğundan emin olmamız lazım. Değerli dostlar. Evet, burayı tekrar bir yarım saat belki bekleyecek. Arkadaşlar, eleğimizden aşağıya hiç varroa geçmediğini görüyorum. Bu iyi bir durum. Şöyle. Yani bir takım siyahlıklar var ama dikkatli baktığım zaman onların varroa olmadığını gayet net anlıyorum. Neredeyse hiç varroa bu yıkama suyuna geçmemiş. Yani hepsi de elek içerisinde kalmış durumda. Birinci yıkamanın sonucunda varroalarımızı saydık. Şu kısımda yaklaşık 100 tane, yani tam şöyle 100 tane varroa var. Şu bölümde 100 tane var. Tek tek saydım. Şu kısımda da yine 100 varroa bulunuyor arkadaşlar. 100 de bu kısımda var. Ve bir 100 de burada var. İşte 15 tane de burada var. Toplam şöyle kağıda not aldım. Her 100 rakamını doldurduğumda 100, 200, 300, 400, 500, 515 tane varroa çıktı arkadaşlar. Yani arımız kadar varroamız varmış. Nüfus olarak da en çok nüfus yapan birinci olmasa da ikinci arıydı. Çok geniş bir kuluçka alanı vardı. Belfast meleziydi bu arı arkadaşlar. Görüldüğü gibi ne kadar arımız var onu ikinci yıkama yapınca arıyı da sayacağız. Gerçekten arıların kovanı terk etmesine yol açabilecek bir sayı. Çünkü arı kovanda her şeye sahip. Mesela bir tane petek göstereyim arkadaşlar. Şu petek bu arının merkez peteği. Bal kemeri güzel. En son yavrusu da varmış. Polen stokunu görüyorsunuz. Yine diğer tarafında da aynı şekilde polen, bal kemeri arkadaşlar. Merkez petek olduğu için tabii ki kemer olarak balı azalmış burada. Şu kısımda daha çok var. Arka kısımda. Tabii yan petekler tamamen dolu. Çok fazla balı vardı. Yani değil böyle güçlü bir koloniye, belki iki koloniye yetecek kadar bal stoku var arının.
Ona rağmen çok güçlü nüfusu da vardı. Yani buna rağmen arı yuvayı terk etti. Çünkü yuvadan ürküyor arı. Yani bir problem var. Böyle tedirgin oluyor. Doğan yavrular belki arızalı doğuyor. O yüzden aslında çok da böyle kanatsız falan yavru da görmemiştik yani bu kovanda. Yani genelinde de görmemiştik ama demek ki bir varroa yükü çok fazla ve arı bu yüzden tedirgin oldu ve yuvayı terk etti diye düşünmeye başladım arkadaşlar. Şu da yani herhangi bir kötü koku yok. Bir çürüklük belirtisi yok arkadaşlar görüntü itibariyle. Ama arkadaşlar ikinci yıkamayı bitirmek üzereyiz. Arılarımız tertemiz oldular. Varroa'dan tamamen arındılar. %60'lık formik asit kullanmıştık. Sonra kullanma yöntemimiz, kullandığımız aparat, ondan sonra sıcaklık gibi artık bütün değerleri yeniden gözden geçireceğiz arkadaşlar. Yani o kadar uğraştık, yeni aparatlar aldık, taze formik asit aldık, uygulama yaptık ama neticede arılarımızdan fazla varroamız oldu. Çok fazla varroa yetişti kovanımızda. Bir de en güçlü kovanımızda bunların olması gerçekten üzücü. İkinci yıkama işlemini de bitirmek üzereyiz. Arkadaşlar bazıları tam açılmamış. Mesela şu arı hala karın halkası eğri. Böyle arılar var. Değerli dostlar. Bakalım burada kaç arı var. Onu da sayacağız ve ardından bu kısmı hemen atmayacağım. Tekrar bir üçüncü yıkama düşünebilirsiniz. Bekleteceğim. Yani hala var mı? Yani ne kadar saklanabiliyor? Yani yaklaşık bir saatlik yıkama sonucunda hala varroa kalıyor mu? Yani iki sefer yıkadık. İki sefer tekrar sudan geçirdik. Bakalım ikinci yıkamanın sonucunda. Arkadaşlar ikinci yıkamanın sonucundaki işte varroalar bu kadar. Yani bir 30 üzerinde varroa görünüyor. Bunları da net sayacağım. Bu iş ciddiye bindi. Arıları da tek tek sayacağız. Şöyle 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12, 80 tane oldu. Bazılarının kafaları kalmış. Yani karın kısmı yok. Onların da kafa kısmını sayıyoruz. Burada 80 oldu. 83, 84, 85, 87, 88, 90, 92, 95, 98, 100 arkadaşlar. Şöyle ilk 100'e ulaştık. Mesela şurada 100 tane arı var. Böyleyse burada biraz fazla arı olduğu düşünülebilir. Ama hepsini sayacağız. Her 100'e ulaştığımızda kağıdımıza bir not yazıyoruz. 100 diye. Arılarımızı saydık. Sayım işlemi tamam. İşte şuradaki her öbekte 100 tane arı var. Bu şekilde toplam 14 öbek çıktı. Şöyle buraya da not ettim değerli dostlar. Yani en son 98 çıktı. Onu da 100'e yuvarlıyoruz. Yani 1400 tane arı var. Varroa miktarı ise 560 arkadaşlar. İkinci sayım, ikinci yıkamadan da 45 tane varroa çıkmıştı. Toplam varroa sayısı 560. Toplam arı sayısı 1400 arkadaşlar. Dolayısıyla varroa yükü oldukça fazla. Böyle bir matematik işlemi yaptık. Sonuç şöyle çıktı. Toplam 560 varroa saymıştık. 1400 adet arımız vardı burada. Yıkamaya tabi olan. 2,5 arıya bir tane varroa düşüyor arkadaşlar. Yani 3 tane arı varsa mutlaka bir tane varroa var. Dolayısıyla 1000 arıda 400 varroa yapıyor bu da. Yani 1000 tane arınız var. 400 tane varroa var. Bir güçlü kovan 20.000 olarak tahmin edilirse, yani böyle diskler dolu, peteğin içine bir kısmı girmiş. Şöyle düşünelim sevgili dostlar. İşte bu boş olan petek gözlerine arılar kafalarını koyuyorlar. O şekilde yatıyorlar. İşte bir kısım arada salkım oluyor. Yani ortalama 20.000 arımız varsa 8.000 adet varroa olmuş oluyor. Bu kovandaki durumu dikkate aldığımızda. Yani bu korkunç bir rakam. Gerçekten korkunç bir rakam arkadaşlar. Bu durumda arıların tedirgin olması, yuvayı terk etmesi abes değil. Yani varroa ile savaşmak gibi bir davranış göstermiyorlar. Verdiğimiz iki defa verdiğimiz formik asit demek ki yeterince çalışmamış. Yani biz her ne kadar aşağıdaki tablodan kontrol ettiğimizde belki 200-300 tane varroa düşmüştü, öyle hatırlıyorum. Yani tam saymadım ama tahmini söylüyorum, epeyce vardı. Ama ona rağmen işte 1400 arı üzerinden 650, 560 düzeltiyorum. 560 tane varroa'yı bizzat saydık arkadaşlar. Net rakam bu. Dolayısıyla korkunç bir varroa miktarı. Lütfen ölen arılar ölmüş gitmiş diye düşünmeyin. Böyle bir işleme tabi tutun arkadaşlar.
Bu önemli. Çünkü bilançoyu tam çıkartmamız lazım ki yaptığımız faaliyet, mücadele yöntemi etkili mi, başarılı mı, işte ne kadar öldü, hala ne kadar var. Aslında bizim uygulamadan sonra böyle hiç olmadığı 100 civarında arıyı alıp böyle bir yıkamaya tabi tutsaydık bu korkunç tabloyu görmüş olurduk. Bunu yapmadık çünkü iki defa güçlü asit verdik. Formik asit. Yeterli diye düşündük ama arkadaşlar şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bir kovanınız ne kadar güçlüyse, ne kadar çok yavru alanı varsa maalesef o kadar çok varroa orada yetişiyor, barınıyor. Çevredeki kolonilere de oradan transfer oluyor. Özellikle güçlü kovanlarınızın üzerinde çok dikkatle durmanızı rica ediyorum. En güçlü kovan demek en çok varroa'yı barındıran kovan anlamına geliyor bana göre. Varroa ile ilgili ölen arılarınızdan mutlaka böyle çalışma yapmanızı öneriyorum. Beni izlediğiniz ve kanalıma destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bütün arıcı dostlarıma varroasız temiz arılar ama sağlıklıyken temiz arılar diliyorum. Hoşça kalınız.